Öncelikle şunu söyleyelim arkadaşlar. Ee, seksen darbesinin bir ürünü olan bugün YÖK'ü protesto ediyoruz. Ee, bildiğiniz gibi bu ülkede darbelerle yüzleşme diye bir şey var. Eğer darbelerle yüzleşmekten bahsediyorsak biz, darbe ürünü olan YÖK'le yüzleşmiyorsak bu yüzleşmek değil, iki yüzlülüktür. Apaçık buradan sesleniyoruz zaten. Önce Tayyip Erdoğan'a, ardından da YÖK'e sesleniyoruz. YÖK kalkacak arkadaşlar. Bu ülkede YÖK kalkacak.
Şimdi şu etraftan geçen insanlar, şu buralarda bulunan polisler, özel güvenlik birimleri, belki de eğer bu eylem televizyondan yayınlarsa izleyen insanlar diyecekler ki gene soytarılar toplanmış bir şeyler yapmaya çalışıyorlar, ülkenin huzurunu bölmeye çalışıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Ama biz şunu çok iyi biliyoruz ki asıl soytarılık şu binanın içerisinde dönüyor. Bu binanın içerisinde nasıl soytarılık döndüğünü biz çok iyi biliyoruz. Türkiye'nin birçok üniversitesinde, YÖK'e, YÖK'e bağlı her yerde üniversiteyi nasıl sermayedarların eline bırakmaya çalıştıklarını biliyoruz. Çok basit bir şekilde düşüncelerimizi ifade etmek isterken bile biz baskıyla karşılaşıyoruz. Bugün polis dediğiniz şey bilim merkezi olan üniversitelerde koz gezmekte. İşte bu YÖK'ün bir ürünüdür. Bu A K P zihniyetinin bir ürünüdür. Bizler Gezi Parkı'nda ölen arkadaşlarımızı unutmadık. Hiçbir zaman da unutmayacağız. Tayyip'in polislerinin neler yaptığını çok iyi biliyoruz. Nasıl destan yazdıklarını da çok iyi biliyoruz. ODTÜ'de ormanlık alanda pusu atıp arkadaşımızı yaralayan ve ateş atan insanlardır bunlar. Bunların üniversitede yeri yok. YÖK'ün üniversiteden yeri yok. YÖK kalkacak.
Basına ve kamuoyuna. otuz iki yıldır üniversitelerimizi kışlaya çeviren gerici, antidemokratik ve faşist on iki Eylül darbesinin ürünü olan YÖK düzeninin karşısında durmaya devam ediyoruz. YÖK sistemi bilimsel, laik ve ana dilde eğitimi tema, temel alması gereken üniversitelerin önünde ciddi bir engel oluşturmaktadır. Bugün bilim merkezi olması gereken okullar farklı düşüncelere düşman olduğu gibi salt bir zihniyeti de kişiliklere oturtmakta ve tek tip insan yaratmaktadır. Kadına olan yaklaşımı ise okullarda yapmış olduğu cinsiyetçi ayrımlarla kendisini göstermektedir.
YÖK kalkacak. Polis gidecek. Üniversiteler bizimle özgürleşecek. YÖK kalkacak. Polis gidecek. Üniversiteler bizimle özgürleşecek.
YÖK kalkacak!
Polis gidecek. Üniversiteler bizimle özgürleşecek.
Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi Konya'da da karma yurt olan Alaaddin Yurdu kız ve erkek olarak ayrılmış ve haremlik selamlık usulü uygulanmıştır. Devletin vermiş olduğu kredi ve burslar ve getirilen kantin düzenlemeleri öğrencilerin fitil fitil burnundan getirmiştir. İlk ve ortaokullara getirilen Arapça dili ve üniversitedeki haremlik selamlık usulün YÖK'ten ziyade Erdoğan Gülen eğitim sisteminin getirilmeye çalışıldığının kanıtını oluşturmaktadır. Kürtçe ana dil hakkının vermediği gibi seçmeli ders yapılmış ve bu halk dilinde hiçbir öğretmen ve eğitimci ataması yapılmamış ve Kürtçe hala iktidar ve YÖK nezdinde bilinmeyen bir dil grubunda kalmıştır.
Eşit, parasız, bilimsel, ana dilde eğitim.
Eşit, bilimsel,
Parasız, ana dilde eğitim.
Eşit,
parasız, bilimsel, ana dilde eğitim.
Çağdaş demokratik doğrultuda üretken bir gençlik yerine tamamen cinsiyetçi bir gençlik yaratmaya çalışan bu sistem aile...
Gele hoy, dar gele, dar gele.
Ellerinde vardır bir de kalkanı kalkanı.
Ellerinde vardır bir de kalkanı kalkanı.
Çopluyorlar okuyanı, yazanı yazanı oy, yazanı yazanı oy, yazanı yazanı.
Çopluyorlar okuyanı, yazanı yazanı oy, yazanı yazanı oy, yazanı yazanı.
Panzerleri halka saçar ölümü ölümü.
Panzerleri halka saçar ölümü ölümü.
Eksik olmaz üzerimden zulümü zulümü oy, zulümü zulümü oy, zulümü zulümü.
Eksik olmaz üzerinden zulümü zulümü oy, zulümü zulümü oy, zulümü zulümü. Arkadaşlar çevik kuvvet orada boş boş bekliyor. Ben gerçekten üzüldüm yani onların beklemesine.
Abi adamlara İstanbul'da falan ikramiye verdiler ya.
Çevik. Evet.
Buradakilere vermediler. Ben ona çok üzüldüm ya.
Çevik, boş durma, bize çay getir. Çevik, boş durma, bize çay getir. Çevik, boş durma, bize çay getir. Çevik, boş durma, boşları topla. Çevik, boş durma, boşları topla. Çevik, boş durma, boşları topla. Şerzanlar yaşıyor, mücadele sürüyor. Şerzanlar yaşıyor, mücadele sürüyor. Şerzanlar yaşıyor, mücadele sürüyor.
Abi geçenki boyama eyleminden sonra bayağı korkmuşa benziyor arkadaşlar ya. Yani bu kadar güvenliğe biz içeri girmeyeceğiz zaten, rahat olsunlar o konuda da.
Bu ülkedeki eğitim sistemi zaten çok garip. Ben bir türlü anlayamadım gitti arkadaşlar ya.
Ne abi?
Çok değil, on ay önce ODTÜ'ye bir Tayyip Erdoğan geldi. Böyle onlarca toma, zırhlı araç, işte koruma memurları falan filan. Sonra bizim üniversitemizin rektörü, yani o kadar bilimsel bir insan ki üniversiteye rektörün, e, üniversitede şeyin ne işi varmış bilmiyor.
Öyle demiş.
E, bir siyasetçinin ne işi varmış bilmiyor. Ve bunun üzerine diyor ki ODTÜ'de öyle olanlar diyor teröristlerdir diyor, ODTÜ'dekiler şöyledir diyor, ODTÜ'dekiler böyledir diyor.
Abi ben sana daha komik bir şey anlatayım ya. Polis kalktı, akıllı olun dedi doktor öncesine ya.
Ya bütün bunlar olurken bir de ne oldu biliyor musun abi?
Abi
Tayyip Erdoğan çıktı, kız erkek aynı evde kalamaz dedi ya.
Abi niye kalamaz abi? Hani müstehcen bizim muhafazakar demokrat yapımıza ters bir durum yani.
Abi yok.
Buradan zaten bütün basın mensuplarına söylüyoruz. O Marmara'daki, Marmaray'daki olayı biz yaptık.
Zaten on dört yaşındaki çocuğa yirmi dokuz kişi tecavüz edince hep hepsi serbest bırakılıyor.
Aynen Pozantı'da
Evet.
Abi canım.
gördük zaten. Pozantı'da onu deşif...
Mesele o değil. Şimdi İmam Hatip mezunu çok. Nereye yerleştirecekler? Kadro kalmadı. Öğrencilere satacaklar İmam Hatip mezununu. İmam nikahı kıysınlar diye.
Abi Pozantı'da abi Pozantı'da tecavüzü haber yapan
Amaç bu.